Derya! Derya bir durur musun? Dur bir! Dur bir açıklayayım.
Ya nesini açıklayacaksın Dönüş, nesini? Sen nasıl böyle bir ikiyüzlülük yaparsın? Benim duygularımı bile bile sen nasıl bu oyunu oynarsın Dönüş?
Ya Derya bir dur anlatayım.
Ya nesini anlatacaksın Dönüş? Beni aptal yerine koydun, Serdar'a aşıkmış gibi davrandın. O sırada da gözünü Hakan'a diktin. Ya sen nasıl benim yüzüme utanmadan baktın Dönüş? Sen gerçekten iğrenç bir insansın.
Derya o mektup bana ait değil.
Ya benim sana doğum günüm için aldığım defterin sayfasına yazılmıştı mektup. Ayrıca ben el yazını da gayet iyi tanıyorum Dönüş.
Ya tamam orası doğru ama o başkası için.
Başkası için demek öyle mi? Ya Allah aşkına kime yazdın mektubu söylesene. Kime yazdın?
Ya sana şu an kim olduğunu söyleyemem.
Çünkü yok öyle bir şey. Sen iğrenç bir yalancısın Dönüş. Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Ya Derya dur. Serdar.
Müdürüm.
Ya geçmiş olsun. Şikayetçi oldunuz mu?
Sen ne boş boğaz bir adamsın. Gidip yetiştirmişsin olanların nesline.
Vallahi müdürüm, hoca hanımın haberi olmadığını bilmiyordum. Bilsem söyler miyim?
Sen niye karışıyorsun? Sen şu çeneni tutsana. Ne oldu? Buldun mu Mesut'u?
Bulamadım müdürüm.
Tabii. Sen sadece felaket tellallığı yap, başka hiçbir işe yarama.
Vay be, senin bu evlat hangisiyse bayağı hayırlı olacak bize. Bütün tezgahı bana kurdurdun. Payımı da ver artık.
Vur bana.
Nasıl ya? Bayağı bayağı değil mi?
Vursana oğlum bana.
Niye ama sebep?
Al sana sebep. Gel.
Ne oluyor ya?
Vur lan. Aferin. Şimdi bir tane de bu tarafa.
Ne diyorsun, git işine ya.
Ben kaşındım. Ben kaşındım oğlum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Neredeydin sen? Sabah sabah kimseye haber vermeden ortalıktan kayboldun.
Kimseyi rahatsız etmek istemedim.
Nereye gittin peki?
Mine'nin yanına gittim.
Çık dışarı. Senin ne işin olur Mine'yle?
Sohbet etmeye gittim.
Bu ne rahatlık ya? Kimseye haber vermeden, müsaade bile almadan bu evden öyle keyfin istediği zaman çıkıp gidemezsin.
Canımı yakıyorsunuz Rüçhan Hanım. Lütfen.
Canın bu kadar kıymetliyse aynı hataları tekrar tekrar yapıp durma. Yeter be! Aa, ya her gün saçından da tutup sürüklesem, kapıları da üstüne kilitlesem sen ille burnunun dikine gidiyorsun.
Ben niye bu kadar kızdığınızı anlayamadım. Arkadaşça sohbet etmeye gittim sadece.
Mine senin arkadaşın olamaz. Senin arkadaşın da, dostun da Somer. Sok bunu kafana.
Ama Mine nikah şahidimizdi. Arkadaşlıkta niye bir sakınca görüyorsunuz anlamadım.
O sadece Somer'in asistanı. Sen bu evin gelinisin. Kocasını aldatmış, gayrimeşru ilişkisi yüzünden evliliği bitmiş bir kadın senin arkadaşın olamaz.
Tamam.
Bu ne? Yine babama yemek hazırlıyorum deme, yemin ederim. O tencereleri kafandan aşağı dökerim.
Hayır, Somer'e akşam yemeği hazırlıyorum.
Ay Allah. Ben aşçıya yemek hazırlasın diye yeterince para veriyorum. Sen Somer için bir şey yapmak istiyorsan git güzelce giyinip hazırlan. Çıkıyoruz. Fabrikaya gideceğiz.
Somer Bey nerede?
Somer Bey içeride.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Mine sakin ol, ne yapıyorsun?
Hani boşanıyordun? He? Dava bile açmamışsın daha. Yalan söyledin bana.
Bağırma burada.
Ne o? Duymalarından mı korkuyorsun?
Sakin ol, gel benimle.
Özer Bey, raporlar hazır. Rica etsem sizi içeriden çağırarak bakabilir misiniz?
Tamam.
Topla kendini. Somurtup durma. Böyle mi çıkacaksın Somer'in karşısına? Bak geçmişini unutup bu hayatına alışacaksın. Sadece evliliğine değil, işlerimize de hakim olacaksın. Lansmandaki rezilliği yeniden yaşamak istemiyorum.
Bir daha bağırma burada.
Söylediğin yalanları yutup sessiz kalamam Somer. Karşında Türkan yok senin.
Mine bir daha burada sakın bağırma. Beni çalışanlarımın önünde küçük düşürmeye hakkın yok.
Utandırdım seni değil mi? Karısına başka, sevgilisine başka masallar anlatan patronlarına saygı duymazlar artık.
Mine sakin sakin derdini anlatacaksan anlat, anlatmayacaksan da çık git buradan.
Benim derdim sevdiğim adamı, çocuğumun babasını aptal bir kıza kaptırmamak.
Saçma sapan kıskançlıklar yapıyorsun.
Kıskançlık mı? Sen baya baya Türkan'a umut vermişsin. Bir de bana gelip biz boşanıyoruz diye yalan söylüyorsun. Kimi kandırıyorsun sen ya?
Benim kimseye umut verdiğim yok.
O yüzden mi Türkan'a boşanma davası açmadın? Hı?
Hoş geldiniz Rüçhan Hanım.
Somer Bey nerede?
Somer Bey imalathanede Rüçhan Hanım.
İkimizi birden idare ederek nereye varmaya çalışıyorsun bilmiyorum Somer. Ama ateşle oynuyorsun. Dikkat et. Bu ateş hepimizi yakmasın.
Ahmet, Rüçhan Hanım'ı bahçeye kahveye beklediğimi söyler misin?
Rüçhan Hanım hoş geldiniz. Özer Bey bahçede kahve hazırlatıyor sizin için. Buyurun isterseniz.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.